iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki ve çok daha eskiden yıllardır e-ticareti konuşuyoruz. Yıllardır e-ticaret girişimciliğini konuşuyoruz. Bunun yanında tabii e-ticaretin yürüyebilmesi için, e-ticaretin oluşabilmesi için üretim yapılması gerekiyor. Bir şeyleri üretmemiz gerekiyor. Bir şeyleri satın almamız gerekiyor. Bir şeyleri ithal etmemiz veya ihraç etmemiz gerekiyor. Bu videoda iki bin yirmi beş yılında e-ticaret nereye doğru gidecek? Kendi şahsi fikirlerim neler? Ne öngörüyorum? Bugüne kadar neler yaptık? Bundan sonra neler yapmalıyız? Biraz bunları konuşalım istiyorum. Videoyu çok uzatmayacağım. Zaten bir süredir video çekemiyordum. Hemen videoya geçelim. Kıymetli izleyicim, kanalıma hoş geldin. Bu kanalda iki bin yirmi beş yılı boyunca e-ticareti, girişimciliği, girişimcilik serüvenlerini konuşmaya devam edeceğiz. Ve bunun yanında sizlere daha sosyal konuları, daha e, girişimcilik anlamında sizleri motive edebilecek, sizleri gelişimine katkı sunabilecek tecrübelerimi paylaşmaya devam edeceğim. Bugünkü konum e-ticaret tabii ki. E-ticaret iki bin yirmi beşte ne olacak? Nasıl başlamalıyız? Bugün hala hiç başlamayanlar için nasıl fırsatlar var ve neler yapmalıyız? Biraz bunları konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz güncelde e-ticarete bir stopaj geldi arkadaşlar. Bu ne demek? Şimdi devlet, ben hani işin teknik terimlerini konuşmayacağım. Ee, devlet diyor ki ben alacağımı biraz daha hızlı tahsil etmek istiyorum diyor. Sizden işte yüzde birlik, yüzde ikilik, yüzde üçlük neyse e, o tutarı alıyor. Vergiyi önden alıyor. Yani diyor ki pazar yerlerine, kardeşim Mehmet sende satış mı yapıyor? Tamam. Ne kadar sattı? Ayda yüz bin lira sattı. Bunun şu kadarı benim diyor. Oradan alıyor. Pazar yeri ya da aracı kurum neyse sizin adınıza devlete ödeme yapıyor. Sonra yıl sonunda veya belli periyotlarda sizin ödeyeceğiniz vergiden, diğer stopaj gibi vesaire vergilerden mali müşaviriniz bunlara düşerek devletle mahsuplaşıyor aslında. Yani siz e, ekstra bir yük ödemiyorsunuz. Bazı vergilerinizi, bazı ödemelerinizi önden yapmış oluyorsunuz aslında. Bu konuyu bir netleştirelim. Yani iki bin yirmi beşte e-ticarete başlamak isteyenler, başlamayı düşünenler için bu böyle çok korkutucu bir şey olmasın. Aslında biz ödediğimiz şeyi önden ödüyoruz biraz daha. Bunu bir kafada netleştirelim. Bakın hiç teknik terimler kullanmadım. Yüzdelik dilimi bile söylemedim. Tamamen herkesin anlayabileceği şekilde. Yani devlet önce kesiyor, sonra mahsup ediyor arkadaşlar. Sonra sizin o ödeyeceğiniz gelir vergisinden oradan buradan onu tekrar düşüyorsunuz siz. Bunu mali müşaviriniz daha iyi bilir. Şimdi bana soruyorsunuz.
Bu kanal üzerinde birçok video var. İşte ya abi mali müşavir lazım mı? Mali müşavir şart mı? Mali müşavir. Mali müşavir olmasa olmaz. Yani bugün ticaret yapıyorsan bir şirket kurmak durumundasın ve bir mali müşavirin de olmak zorunda. Eğer mali müşavirin olmazsa bunları kim mahsup basacak? Yani mali müşavirin temel görevi devletle senin arandaki uzlaşmayı bulmak, ortak yolu bulmak, senin gelirlerini beyan etmek, devletin alacağı vergileri sana bildirmek ve bunların tahsilatı konusunda sana yardımcı olmak ve şirketinin gidişi hakkında seni bilgilendirmek, vergiler, işte daha böyle devletle ve diğer resmi kurumlarla olan bağlantılarında sana destek olmak. Mali müşavir senin adına fatura kesmez, işte gelirini giderini takip etmez. Bunlar çok ayrı şeyler. Bunlar ön muhasebeye girer. Mali müşavir bu ön muhasebenin tuttuğu bilgileri alır. Bunları devletin anlayacağı dilde beyanname haline getirir. İşte çeşitli evraklar haline getirir ve devlete sunar. Bu konuda hani artık iki bin yirmi beş yılındayız. Bu konuyu ben başka videolarda da değinmiştim. Son kez e, değinmiş olayım bu videoda. Bu konuda hemfikir olalım. Şimdi e-ticaret yapmak istiyoruz. Birçok seçenek var. Kendi sitemiz var, pazar yeri var, ne satacağız durumu var, nereden başlamalıyız durumu var. Ee, yaklaşık on beş on altı hatta daha fazladır. Yani şu an piyasadaki o popüler olan e, pazar yerleri dahi yokken e, biz e-ticaretle içli dışlıydık arkadaşlar. Hani birçok sektörde satış yaptım. Sağlık sektöründe satış yaptım. Tekstilde de, elektronikte de, ağır sanayi sektöründe de e-ticaret satışı yaptık. Türkiye'deki ilkleri bir araya getirdik. Ama iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde şunu söylemeliyim. Ee, hala e-ticarete girmeyen, hala hiçbir dijital mecrada var olmayan işletmeler için biraz böyle e, geri kalmışlık, biraz geç kalmışlık artık söz konusu. Çünkü geçtiğimiz yıllarda pandeminin de etkisiyle beraber işletmelerin dijital taraftaki yatırımları çok hızlı büyüdü. Çok fazla yatırım yapıldı. Çok fazla satıcı gelmeye başladı. Ve artık hani birçok sektörde e-ticaret tarafında piyasa doygun. Hele tekstilde çok çok doygun. Yani şunu söyleyeyim. Birçok girişimci arkadaşımız, girişimci adayı arkadaşımız var. İşte tekstil butiği açmak istiyor, Instagram'da butik açmak istiyor vesaire. Ya bunlar artık geçti. Yani e, bu devir bitti. O butik furyası falan bitti arkadaşlar. Boşuna paranızı oralara yatırmayın. Yani elimizdeki üç yüz beş yüz bin liraya gidip oraya gömüp ondan sonra onları particilere, pazarcılara vermek zorunda kalmayın. Buralara hiç girmeyin. Yani ben giderim Merter'den üç beş parça bir şey alırım, üç beş çeşit yaparım, kombin yaparım, bunları Trendyol'da satarım falan. Buralar öldü artık. Buralara hiç hiç bulaşmayın buralara.
İnanın bulaşsanız da çıkarım yok, bulaşmasanız da çıkarım yok benim. Ama ben size bildiğim, gördüğüm şeyi söylüyorum. İşte elektronik satışıydı, yok oydu, yok buydu, bilmem neydi. Bunlar da bitti. Buralar da bitti. Eğer elinizde çok ciddi anlamda geçmişten gelen bir alım gücünüz yoksa, geçmişten gelen bir stok gücünüz yoksa, geçmişten gelen bir bayiniz yoksa, ürünleri çok iyi fiyatlara almıyorsanız, ürünleri çok iyi fiyatlara üretmiyorsanız eğer buralar bitti. Yani girmediyseniz, yatırım yapmadıysanız buralara yatırım yapmamanız gerekiyor artık. Hani çok iyi bir niş bulursanız belki, bilmiyorum, hani o da tamamen size kalmış bir şey. Belki ürünü çok ucuza alırsınız. Şimdi mesela piyasada şey dolanıyor işte. Merter'den kilosunu üç liraya aldığım ürünü beş yüz liraya satıyorum falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Merter'de kiloyla falan ürün satılmıyor. Onlar yani o kiloyla satılan ürünler şey çöp ya, hani böyle çok büyük şirketlerin işte parti malı dedikleri malzemeler falan, böyle pazar malı malzemeler. Bir de e, e-ticaret müşterisi e, zaten vefasızdı. Artık çok daha acımasız. Yani direkt alıyor, iade ediyor, o oluyor, bu oluyor falan. Buralarla çok yıpranırsınız, çok uğraşırsınız. E bunun yanında kargo süreçleri de çok fazla artmaya başladı. E, kargolar da çok e, maliyet arttı. Yani bugün beş T S'yi artık yüz on liralara, yüz yirmi liralara taşıyorlar. Ki iyi firmalar yani ne kadar, o kadar çok kargo verdiğimiz halde bile bize verdikleri fiyatlar bunlar yani. E, çok büyük firmalara bile çok ciddi rakamlar veriyorlar artık. Yani kargocular da biraz e, doydular artık, o iki bin on altılardaki, iki bin on yedilerdeki kargocular yok artık arkadaşlar. Hele bir de biraz kırsal bir yerde iş yapıyorsanız ve çalıştığınız, şimdi kargo ile ilgili o detaydan bahsedeyim. Ee, çalıştığınız kargo şirketi şube ise hiç burnundan kıl aldırmıyor. Acente ise daha çok pazarlık yapabiliyorsunuz. Kargo şubelerinde şu an kargo firmalarında iki tane çalışma şekli var. Bir kendi şubesi var, bir de acenteleri var. Eğer acenteyle çalışıyorsanız yani ona bayilik vermiş oluyor. Mesela bana işte X kargo bayilik vermiş oluyor. Ee, benimle pazarlık yapmanız daha kolay. Ama şube olunca burnundan kıl aldırmıyor. Onu söyleyeyim. Buna çok dikkat edin. Peki ya bu kadar olumsuzluk saydım, bu kadar bir şey saydın. E ne yapacağız biz? Çok iyi analiz yeteneği geliştireceğiz arkadaşlar. Yani diyelim ki piyasada işte bu telefonun bir parçası eksik. Telefon da artık çok böyle herkesin yaptığı bir şeydi. Telefon aksesuar işi. Ee, ya da piyasanın X bir ürüne ihtiyacı var. Yani bir işi kolaylaştırmaya bakacağız. Ya bu sanayi sektörü olabilir, sanayideki, ya özellikle mesela bakın sanayi diyorum çünkü herkes böyle işte butiğe, tekstile, işte kozmetiğe, oraya buraya yöneldiği için farklı farklı alanlarda boşluklar var. Özellikle mesela sanayi gibi, işte tarım gibi vesaire buralarda boşluklar var. Eğer buralardaki boşlukları yakalayıp e-ticareti de bir pazarlama aracı kullanab-, pazarlama aracı olarak kullanabilirseniz çok ciddi geri dönüşler alırsınız. Bakın bugün artık Bunu ben hep söylüyordum. iki bin on dörtte, iki bin yirmi dörtte de söyledim, yirmi üçte de söyledim. E-ticaret yapmak için bir iş yapmayın. E-ticaret bildiğiniz bir pazarlama kanalı. Bundan yıllar önce evet işte gitti gidiyorun ilk çıktığı dönemlerde oydu buydu falan. O zaman e-ticaret bir sektördü. Yani e-ticaret yapmak için firma kurmak mantıklıydı. Ama bugün artık geldiğimiz noktada mantıklı değil. Bugün hani işte bir pazar yerinde satıcı olmak için bir e, ne bileyim farklı platformda veya kendi siteniz üzerinden işte bir şeyler alıp satmak için bir e-ticaret girişimi yapılmaz arkadaşlar. Yani e, dış bağlantıları olan e, işte farklı farklı pazarlara açılabileceğiniz, tüketicinin ihtiyaçlarını tespit ettiğiniz bir ürün bulabilirseniz, burayı yakalayabilirseniz o zaman bir iş kurmaya çalışın. Mevcut işimden kurtulayım, mevcut işime, işime ek iş olarak e-ticaret yapayım, işte lanet olsun kapitalist düzen bilmem ne falan diye tutup da e-ticarete kalkışmayın. Bakın direkt söylüyorum ya. Ben yazılım işi de yapıyorum. E-ticaret altyapısı satıyorum, işte danışmanlık hizmeti veriyorum, onu veriyorum, bunu veriyorum falan. Hani bunları yapan birisi olarak söylüyorum size. Kim kazanır biliyor musunuz? Pazar yeri kazanır. Yazılım altyapısı sağlayan firmalar kazanır. İşte reklam danışmanlığı alırsınız, o kazanır. E-ticaret danışmanlığı alırsınız, o kazanır. Siz günün sonunda eliniz böyle bomboş kalırsınız. Hatta eksiye düşersiniz. Eğer ciddi bir şekilde elinizde bir niş yoksa ve şunu şundan da bahsedeyim. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Hani kendi o çınlama odanızdan çıkın. Şimdi mesela siz bir ürün bulursunuz. Ya bu ürün çok satar dersiniz. İşte çok kıymetli dersiniz. Şöyle dersiniz, böyle dersiniz. Ama piyasanın gerçekte belki ona ihtiyacı yoktur. Yani kendi yankı alanınızdan çıkın. Bunu e, kendi çevrenizde veya kendi çevreniz olmasa bile piyasada o ürünü bir araştırın. O işi yapanlara bir sorun. Hani ya girin, bir selam verin. Deyin ki ya ben böyle böyle bir iş yapmak istiyorum. Hani bunun durumu nedir? üç beş yere sorun. Kimse sizi terslemez. Hani belki adamın hoşuna gitmez ama yine size cevap verir. Yani siz sormasını bilirseniz bir yere girip insanlar size cevap verirler. Kimse size ya niye satış yapacaksın sen, niye bu işe gireceksin falan demez yani. Korkmayın, çekinmeyin. Bir sorun, piyasayı araştırın, ondan sonra o işe girin. Genelde girişimcilerin en çok yaptığı hatalardan bir tanesi bu. Birini buluyor. Evet diyor, ben diyor bununla uzaya füze gönderirim diyor. Dünyada hiç olmayan bir şeyi buldum, Amerika'yı yeniden keşfettim. Ama durum öyle değil maalesef. Reel piyasaya gittiğinizde, sahaya indiğinizde belki de sizin düşündüğünüz şeyi binlerce insan düşündü, yaptı ve denedi, olmadı. O yüzden mutlaka piyasa araştırmasını çok iyi yapın ve dediğim gibi elinizde somut, yani elle tutulabilir, gerçekten piyasanın buna ihtiyacı var dediğiniz, bunu da iyice araştırdıktan sonra kanaat getirdiğiniz bir ürün yoksa bugün hiç macera aramanıza gerek yok. Vallahi bir şirkette çalışmak daha iyi, maaşlı personel olmak daha iyi. Yemin ediyorum size. Çünkü bugün girişimcilik, iş yönetmek çok zor. Bakın şu, şu şunu da söyleyeyim, videoyu kapatayım.
Ee, şimdi çok iyi bir aşçı olabilirsiniz. Benim mesela kuzenim var. Çok iyi bir aşçıdır. Ya mükemmel e, böyle fast food tarzı şeyler yapar. Ama işletmeci olamaz. Niye işletmeci olamaz? İşletmeci olmak, iş yönetmek, piyasa tabiriyle iş kıvırmak çok başka bir şey. O işi ayakta tutmak çok başka bir şey. Mutfağında olmak çok başka bir şey. Siz belki bir şeyi çok iyi üretiyor olabilirsiniz. Ama belki girişimcilik size göre değildir. Belki o ticareti yönetmek size göre değildir. Lütfen bunu çok iyi değerlendirin. Bugün hep son diyorum ama piyasanın gerçekten artık beyaz yakaya da ihtiyacı kalmadı. Bugün inanın kaynak yapacak, işte fayans döşeyecek, elektrik hattı döşeyecek o kadar çok insana ihtiyacımız var ki. Ve elinde eğer böyle bir mesleğin varsa bunun pazarlamasını yap. Bırak e-ticareti. Diyelim ki elektrik ustasısın. Elektrikle ilgili malzemeler satabileceğin bir kitle oluştur. İşte e, ihtiyacı olan insanlara bazı şeylerin evde pratik bir şekilde nasıl yapılabileceğini anlatan videolarla kendini pazarla. Ve bu şekilde müşteri bulmaya başla. Artık e-ticaret kanalını bir pazarlama aracı olarak kullanmalısın. Bunu asla unutma. Konuyla alakalı görüş, öneri ve yorumlarını mutlaka videonun altında bekliyorum. iki bin yirmi beşte e-ticarete girmek istiyorsan, e-ticaret girişimcisiysen de kısaca bu videonun altında ne yapmak istediğini, kafandaki projeyi yazarsan mutlaka cevaplayacağım. Kendi yorumlarımı en azından ne yapman gerektiğini, nereden başlaman gerektiğini mutlaka anlattığım kısa kısa yorumlarla cevap vereceğim. Kendine çok iyi bak. Umarım iki bin yirmi beş senin için çok başarılı, çok bereketli bir yıl olur. Oldu ki sürçülisan ettiysek affola. Hoşça kalın. Bay bay.